Tütün dumanı kemiriyor havayı. O da Kuruçyani'nin cehenneminden bir bölüm gibi. Anımsıyor musun? İlk kez ardında bu pencerenin tutkudan çıldırmışçasına okşamıştım ellerini. Şimdi oturuyorsun aynı yerde. Yüreğin demirden bir kılıf içinde. Ve yarın parlayan sözlerle kovacaksın belki beni ve loş antrede uzun süre titreyişlerle sarsılan bir kol bulamayacak ceketteki yerini. Çıkacağım ezilmiş, fırlatacağım vücudumu sokağa, yabanıl, çılgın, umutsuzlukla ve paramparça. Hayır, hayır gerek yok buna. Sevgilim, biriciğim, gel vedalaşalım şimdiden. Ağır bir gülle gibi aşkım. Nereye kaçarsan kaç, asıldır sana nasıl olsa. Bırak son bir haykırışla uluyayım horlanmışlığın acı yankısını. Çalışmaktan anı sağladığında öküzün gider salar kendini soğuk sulara. Aşkından başka deniz yok bana. Ve gözyaşları da bir erinç koparamıyor ondan. Yorgun fil sessizliği aradığında Yatar kızgın kumlara saltanatla. Aşkından başka güneş yok bana. Ve bilmiyorum bile neredesin şimdi ve kiminle. Eğer başka bir şair olsaydı böylesine üzdüğün, onarırdı acısını parayla ve ünle. Fakat sevinç vermiyor bana hiçbir çınıltı, senin sevgili adının çınıltısından başka atmayacağım bir boşluğa kendimi. Zehir içmeyeceğim ve dayayıp şakığıma namluyu çekmeyeceğim tetiği. Ağzı hiçbir bıçağın, bakışların kadar senin kesemez beni. Yarın unutacaksın seni taçlandırdığımı ve yakıp tükettiğimi çiçeklenmiş bir ruhu aşkla. Ve uçarı günlerin fırtınalı karnavalı dağıtacak sayfalarını kitaplarımın. Sözlerimin kurumuş yaprakları mı durduracak seni çırpınan soluyla? Bırak, bırak hiç değilse son bir sevgi dalgası sereyim beni bırakıp giden adımlarının altına. Bırak.